Geldi. Geldi geldi. Geldi. Arkadaşlar süpürgemiz çalışıyor. Hayırlı olsun bize. Anne, anneler günü kutlu.
Robotumdan çok memnunum arkadaşlar. Baza altlarına, yatak altlarına ve koltuk altlarına rahatça girip temizlik yapabiliyor. Herkese tavsiye ediyorum. İyi ki de almışım diyebilirim arkadaşlar. Süpürgenin almadığı tozları alıyor, siliyor. Harika bir şey. Hepinize yeni bir günden selam olsun arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün güne çok geç başladık. Dün gece çok geç yattık. Akın çok geç geldi arkadaşlar. Ben de tabii onu bekledim. Bade suyu uyutmuştum. Şöyle televizyonun karşısında biraz keyif yaptım. Aldım elime kahvemi. TV programlarını gezdim. Film var mı diye ona baktım. Bugün de çok geç uyandık. Kahvaltımızı da geç yaptık zaten. Şimdi benim minik yardımcımı kurdum. Heh, sen de selam ver hadi.
Merhaba, robot süpürgemiz çalışıyor. Ben de şimdi pinguik yedim.
Tamam hadi afiyet olsun.
Babam almış. Bak beni kıstırdın baba.
Sonra almışsın.
<laughs> Tamam hadi geç babana yardımcı ol.
Yalancı seni.
Robot süpürgeyi çalıştırdım arkadaşlar. Çok memnunum. Ben içerileri hallederken o da içerileri hallediyor. Vallahi büyük kolaylık. Almak isteyenler varsa mutlaka alsın. Şimdi nereye geldim? Yatak odasına geldim. Bir güzel dolapta katlanacaklarım, dürüleceklerim var.
Biz de süpürüyoruz robot.
Onları halledeceğim şimdi. Çamaşır yıkadım. Onlar var arkadaşlar. Kuruması gereken. Havada yağmurlu bir rüzgar var dışarıda. Bir soğuk var, anlatamam size. Akşama da Altan gelecek. Kaynım gelecek yemeğe. Bir yandan dün akşam kuru fasulye ıslamıştım ya.
Kaynım değil.
Onun yemeğini pişirdim.
Amcam.
Yanına ne yapacağız? Pilav yapacağız. Onun yanına bir cacık yaparım. Dünden pırasam da var.
Oraya da mı gelecek?
Yemeklerim var çok şükür. Bir pilav yapacağım sıcak sıcak.
Adam hala içeri duruyor bak.
Bir de cacık yapacağım. Hemen dolaba atacağım arkadaşlar.
Kızarmış.
Öyle. Bizde durumlar böyle.
Görüyor musun buralı kızarmış.
Sizler nasılsınız? Umarım inşallah her biriniz iyisinizdir.
Adem bugün seni arayacağım, unutmayacağım.
Tamam, o ararsın arkadaşını kızım. Öyle yani arkadaşlar. Akın da robot süpürgenin başında. Bir yandan da eşiklerdeki takılıyor ya eşikleri, süpürge, onları halletmeye çalışıyor. Bizim bu evde çok kablo var yerlerde arkadaşlar. Her şeyin arkasında kablo. Ondan sonra şimdi Badeciğin odasını siliyor, süpürüyor. Salonu bitirdik. Şimdi Badeciğin odası. Ondan sonra yatak odasına gerek yok. Burası küçük zaten. Ben hallederim. Mutfakla antreyi de temizleyecek. Tabii şarjı dolduktan sonra bayağı bir yoruldu çünkü. Öyle. İşler güçler. Şimdi ben bir şey yapayım. Ne yapayım? Bir çay suyu koyayım değil mi? Birazcık azıcık şöyle çay demleyeyim. Çay içelim. Zaten karnımız tok. Geç kahvaltı yaptık. İkinci demlik çayımızı demleyelim. Zaten akşama kadar 3-4 olur o. Çok çay içiyoruz biliyorsunuz. Öyle arkadaşlar. Sonra da katlanacak çamaşırları halledeceğim. İş bitmiyor.
Çok hızlanmış ya. Öyle çekmiyor.
Çalıştı. Çıktı. <laughs> Oyuncağımı koydum. Kız çıksana. Hatice çık. Çık oyuncağım. Baba bak burayı kırdı. Bak. Bak.
Hı.
Aa, şu ikisini buraya yerleştirdim, kırdım.
Ertesi günden hepinize selam olsun arkadaşlar. Dün videomu editleyemedim. Misafirim vardı. Eşimin erkek kardeşi gelmişti. Akşam yemeğini beraber yedik. Çay faslı, muhabbet, sohbet, araya bir canlı yayın sıkıştırdım derken videoyu editlemeyi unuttum arkadaşlar. Evet, çok fazla bir şey çekemedim ama umarım severek, keyifle izlersiniz. Bu arada son zamanlarda bir şey dikkatimi çekti. Son 4 gündür paylaştığım videolar hiç izlenmiyor arkadaşlar. İzleyip izlememek tabii ki sizlere kalmış ama yani ortada verilen bir emek var. Bunu her seferinde dile getirmekten ben artık çok sıkıldım arkadaşlar. Çok fazla düşüş oldu. Yani bir videoma bakıyorum 400 kişi izlemiş, bir videoma bakıyorum 80 kişi izlemiş. Arada dağlar kadar fark var. Emeğe biraz saygı gösterirseniz sevinirim. Yani herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor, bir emek veriyor sonuçta. Sevenlerime sesleniyorum. Videolarımı başından sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Bu konuya çok fazla değinmek istemiyordum ama şöyle bir gidişata baktım. İşler acısı. Gerçekten moralim bozuldu. Böyle hiç video çekesim falan gelmiyor içimden arkadaşlar. Gerçekten. Şöyle düşünüyorum. Beğenilmiyor ki izlenmiyor yani. Bu budur. Artık beğenenden de Allah razı olsun. Beğenmeyenden de ne diyeyim. Ama bu şekilde düşüş olduğu sürece videoda çekmeyi düşünmüyorum. Canlı yayınlarıma ağırlık vermeyi düşünüyorum. Buradan da söyleyeyim sizlere. Çünkü gerçekten acayip derecede moralim bozuldu. Hiç bu kadar düştüğünü görmemiştim yani. Nedendir bilmiyorum. YouTube kendimi düşürüyor yoksa gerçekten izlenmiyor mu?
Anlam veremedim yani. Yoksa genel anlamda herkes de mi öyle onu da bilmiyorum. Bazı arkadaşlarımda da öyle zannedersem. Onlar da aynı durumdan muzdaripler. Umarım izlenir diye düşünüyorum. Burada da veda edeceğim sizlere. Umarım keyifli izlediğiniz bir video olur. Kendinize çok iyi bakın, mutlu kalın. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.